Mükemmel bir raft videosu videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Ee,
Mükemmel bir atlayış.
Mükemmel bir atlayış.
çok misafir.
Meteciğim uz- videoda mıyız?
Evet.
Uzak dalgalara yelken açalım mı bro?
<laughs> Açalım bro.
Metal eritme fırınını araştırdık. Sen ne, de, ne istiyorsun?
<laughs> Metal eritme fırın nerede?
Ne istiyorsun? Mete bir, müsaade eder misin?
Metal eritme fırın nerede?
Bir şey okuyorum kek. Mete bizim bir adaya uğrayıp afiyet olsun kek. Ne yapacağız şuna Mete?
Ay feraymış kek.
Mete şu ay, ayına hep de dolunay. Ay gördüm Allah. Olabildiğince kum almamız, kum ve kil almamız gerekiyor. Bunu yapmaya gerek yoktu aslında. Yani boşuna şu an her şeyi harcadı. Mahvettin, her şeyi mahvetti.
Çok var ama çok var.
Belki ben, ben gidiyorum.
<laughs> Çok var, çok var.
Şaka yaptım. Kek.
Kil ne?
July, Clay. Clay, clay, clay.
Bizde var mı hiç?
Bak var bir tane var bak bak.
Yas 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 clay.
Yas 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 kale.
<laughs> Yas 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 clay.
Şu var.
Ee, bak.
Hocam Mete uçuyor.
Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma be!
Biz şu küçük adaya mı gidiyoruz?
Evet o adadan kum alacağız. Dalga da çıktı, ben fena oldum. Mete Instagram'dayız.
Sen ne yapıyorsun burada ya? <laughs> Uskupru tuttum.
Tutuluyorum bro. Mete çok fena oldu lan. Mete çok fena oldu lan. Bu dalgalar çok fena oldu lan. Düşeceğiz amına.
Köpek balığı da hep bizle geziyor. Bro köpek balığı orada. Niye atlıyorsun?
Düştüm ki.
<laughs> Tab tabela şey mi?
Burası harita.
Burası bu, biz buradayız. Biz buradayız. Biliyor musun bro?
Bilmiyorum. Bunu videoya koy ki.
Biz buradayız.
Şimdi Meteciğim bir durum değerlendirmesi yapacağım.
Oh. Heh. Yap bakalım.
Yaraymış. Ee, palet yapabiliyoruz.
Yani daha mı hızlı yüzeceğiz?
Yok öyle daha zor yürüyelim diye yapalım dedim.
<laughs>
Bir de torpak da araştırabiliyormuşuz.
Torpak ne ya? Toprak mı demeye çalışıyorsun bro?
Şimdi bu biz şey... Evet neyse devam.
Abi dalgadan alınmadı, şaka mı bu? Şaka mı? Şaka mı bu pürüzsüzlük? Yok artık. <laughs> yedi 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 manifest.
Şaka mı bu pürüzsüzlük? Yok artık yedi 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 manifest.
<laughs> Ne oldu bro?
Ben giderken.
Aa ben ölüyorum lan. Acıkmışım. Dur şu balığı yiyip kek.
A- acıkmışım. Acıkma yanımda aç adam istemem.
Çok mu acıktın Ferman? Hı hı. Acıkmışam. Acıkma. Yanımda aç adam istemem.
Acıkma yanımda aç adam istemem sözü kime ait ki?
Sana mı?
Hayır.
Kime?
Undertaker. Undertaker öyle diyor. John Cena diyor. Şu yelkeni üst kata almak istiyorum ben.
Üst katı yapmamız lazım değil mi onun için?
Evet üst yo. <laughs>
<laughs>
Dur yatağı da mesela bak şöyle al.
Aa onlar ne? Yunus mu lan? Oğlum ben acıkmışım ve susamışım, ölüyorum yani.
He, Yunus Yunus amına.
İki balık atladı.
Arabadan atladı.
Bu oyunda Yunus balığı da mı var?
Ama patladı. Ya hayır.
İki köpek balığı mı oluyor peki?
Hayır.
E daha demin iki tane balık atladı yanımızdan.
Sen yine sen yine bir hayal görmüşsün. Yemek var mı benim?
Tamam.
Ben öldüm.
Kayı. <laughs>
Karnımdan garip sesler çıkıyor.
Ama burada iki tane Yunus balığı. Aa bak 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 bak. Bro bak gel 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 buraya gel. Bak bak aşağı bak aşağı. Aa.
Evet la.
Ne oldu? Hayal görüyorsun diyor bir de bana ya.
Öyle bir şey görmedim ben. Neydi onlar? Mete aşağıda.
Oha bu, bu, bu. Yunusları gören mi ki?
Oğlum bunlar öldü. Aa.
Oğlum bak bak daha demin bunlar atladı. <laughs> Çok tatlı oğlum.
Aa.
Bunlar öldürüp ne yapacaksın?
Bunları yiyebiliyoruz mu acaba?
Yiyecek mi? Oğlum Yunus'u yenir mi lan? Çok yazık, ayıp.
Yenir lan onların hepsi sapık, tecavüzcü hepsi amına.
Sensin tecavüz.
Aha da bu. Olay budur Meteciğim bak. Hem buraya da çıkış gibi bir şey oldu lan. Ha yok it beni öyle çıkalım daha iyi olur.
<laughs> Geç. <laughs> Bak ikimiz birlikte çıktık kek.
Şimdi şöyle yaparsam da bak önümüzdeki adaya uğrarız. Hem de aşağıda da yer açtık.
O zaman bizim şu heykelleri de heykelleri de yukarı koyak mı?
Koy. Rahat ulaşılabilecek bir nokta. Mesela şöyle koydum, tamam mı?
Tamam.
Suyu yeni koydum şimdi.
Oğlum daha demin ben koydum ya. Sen çip çip geri bir şey yapıyorsun.
Ee, içip içip iş yok ki. Ya bir de sen tabii daha çalışma, çalışmadığın için.
Başka? Rope ve bolt. Rope ve... Akşam ölürse görürsün.
Gemi sana emanet.
<laughs> İnşallah geldiğinde bulursun.
Niye gülüyorsun? Mete adada uçak var.
Oo nerede bulduk kek?
Oğlum uçak düşmüş la.
Hoş geldin.
Gel belli koçum. Önce şunu bir tak bakayım la. Neye benziyor abi?
Nerede? <laughs> Nasıl oldu?
Mete çok fena oldun. Mete çok fena oldun.
Sağ ol kek. Oo, sen bunu buradan buldun.
Ge
Yakıştı bu kek.
Bakayım bir saniye. Çok fena olduk ki.
<laughs> Sen otur bakayım.
Dur ben de, ben de yolcu olayım ki.
Sen, <laughs> sen de otur bakayım.
Bir tane portakal suyu alabilir miyim?
Sen de otur bakayım. Yalnız var ya sen fena kullanıyorsun bunu.
Suyu. Ya bro.
<laughs>
Beğendim bir tane.
Hadi gidelim.
Beğendim. Diz boyu yer.
Köpek balığı yok değil mi?
Öğle molasına çıkmış.
E sen benim şeylerimi burada da çalmaya başlamışsın.
Ki benim kilimi çalmaya mı geldin ki?
<laughs>
Kil demiş ki kardeşim ha, aklıma harika bir espri geldi. Yapabilir miyim?
E, bu arada dostlar, Eren Elmalı demişken kardeşim aklıma harika bir espri geldi İsmail. Söyleyebilir miyim?
Söyle a tabii ki.
Bu mavi çiçek.
Buralarda kil var mıdır acaba? Mavi çiçeği boş ver ya.
Bu mavi çiçek çok güzel duruyor diyecektim.
Al bro istiyorsa, çok beğendiysen.
Ne yapayım ama?
Bilmiyorum, bana verirsin bro.
<laughs>
Romantik bir ay ışığında verirsin belki. Tamam, dikkatli olmanı tavsiye ederim.
Çok acıktım. <laughs> Bana acil bir şey yap orada.
Ha, yapacağım şimdi sana falan şeyler.
Bro ben çok değişik bir şey bulduğuma inanıyorum. Vallahi fena bir şey buldum bro.
Oğlum köpek
Kırmızımsı bir şey.
ne yazıyor?
Bekle bakacağım, bir suyun üstüne çıkayım da ölmeden. Copper.
Ee, şey bulmuşsun, bakır.
Ya işine yarar mı ki? Sen yemek yaptın mı bana?
Doğrusunu söyledim. He, yaptım, çok güzel oldu.
<laughs> Yapmadım mı?
Tavuk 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 yedireceğim şimdi sana. Hiç merak etme.
Balık var, attım.
<coughs> Ha, tavuğu da yedin yani.
He.
Belki ben tavuk yemek istiyordum bir tane.
<laughs> Özür dilerim.
Oh, su da fena geldi. Bak.
Onlar ne aldın lan oradan?
Ee, şimdi fırın yapacağım ben sana. Sen koy bakayım şunu güzel bir şekilde.
Nereye koyayım söylesen ben koyacağım.
Buraya dedim ya. Hayatımda gördüğüm en kötü koyuş. Ha evet, konulmuyor. Bunları yukarı alacak mısın sen?
Ne oldu?
Şunları yukarı alacak mı yoksa ben atayım mı denize abi?
Ayıp edersin. Benim süs bahçem hakkında <laughs> doğru konuş.
Ha, bak ne güzel oldu burası kanka bak. Ne dersin bu konuda?
Sen şu yukarıya ne diyorsun ki?
Bir saniye hemen geleceğim. Hemen. Oo.
<laughs>
Kedi bak hemen selamlıyor kanka gitti bize. Şimdi Meteciğim
Sen büyük fırını yaptın mı? Büyük fırını.
yaptım.
Hani? Yani bana metal eritmekten daha fazla bahsetmezsen sevinirim.
Ben bir an önce sen o büyük balıkları pişir diye şey onun, onun için uğraşıyorum.
Ne ya bro, Allah aşkına şunun için uğraş.
<scoffs>
<laughs> Bro, bro al sana bir tane balık, sana iki tane balık atayım.
Mete çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Daldı bro, nefesimi tutmam gerekiyor. Konuşamazsam haberin olsun.
Tavuk kek.
<gasps>
Camı nereye koydun? Cam hala envanterinde.
Oh. Bro camı şeyde. Orada bir yerde.
Mete adadan uzaklaşıyoruz yavaş yavaş, haberin olsun.
Tamam tamam geliyorum şimdi hemen. Ya burada var ya hazine var bro. Neredeyiz?
Ne aldın? Görürsün ya. Görebiliyor musun?
Neredesin ya? Hayır.
Adanın öbür sen adanın hangi tarafı?
<laughs> Adayı nasıl tarif edeyim?
Adanın yakınında mısın?
Ada dört duvarı çevrili bir yer. Adadayım şu an.
Bro bir tarafından bak işte görürsün.
Ha gördüm, tamam tamam. Geliyorum, görüyorum. Geliyorum. Sen de çekiyorsun orada.
Varil. Kum yani.
Dört tane. O dışta da bir şey alamamışım. Ulan aslında çok da güzel şeyler alıyormuşum gibi hissetmiştim, biliyor musun?
E oğlum onlar da lazım. Bir uyusak mı ya?
Bro va benim çok uykum geldi ya. <laughs> İyi geceler bro.
İyi geceler kek. Tana. <chuckles> Bir tane bisküt faravla.
Vardı bende ondan.
أنا بسكوت فراوله.
Oha. Oğlum bu hayvan gibi büyük lan.
Suya mı koyacak ki?
Pardon, bir, bir <laughs> yanlışlık oldu. Bunu burada çevireyim.
Koy bize doğru.
Tam ortaya koyayım.
İşte çevir bu tarafa.
Oğlum arkaya daha gidemiyor muyum?
Koyabiliyorsan.
Göremiyorum ki.
Şuraya da koyabilirsin. Şuraya da koyabilirsin.
Dur bekle, göremiyorum şu an.
Şuraya bir büyük balık at bakayım.
Bu büyük mü?
Evet.
Oo! Ben sana söyleyeyim yani.
Bu akşam fena yiyeceğiz.
Bu akşam ziyafeti yaptık.
Bu akşam fena yiyeceğiz. Mete oldu lan balık.
Bir tane mi?
Ha, bir tane ye bakayım onu.
Hadi sen ye hadi.
Sen ye sen ye.
Sen ye sen valla ikram.
Galiba bir ısırık alabiliyorum bak. Bir ısırık aldım. Bir ısırık daha aldım. Al diye al bunu da sen ye bro.
Oha, bayağı dolduruyor lan.
Hı. Olay o, olay bu bro. Hiç plankimiz kalmadı Mete.
Bende var bir tane. <laughs>
Ya iyi o zaman. Mete bu olmuş ha. Gel ye şunu yavrum.
Değil bütün dünyayı tuttum.
Baksana bro, üçünü pişirebiliyor.
Oo, işte olay buymuş bro.
Bak adaya doğru gidiyor be.
Ya gitme güzelim. Hava çok güzel. <laughs> Bugün tam yüzme havası. Kürekle mi gideceğiz kanka? Bu, bu koşu koca şeyi kürek ile mi çekeceksin?
Sokarım. Ben kuvvet ben oğlum ben bugün kırk kilo bench press bastım abi. Oğlum gemiye mukayyet ol lan.
Ha sen suyun içinden mi bahsediyorsun? Bu nasıl deniz ya? Denizin içinde başka bir deniz var gibi. Şey ha- hayat var gibi. Gemiye mukayyet mi olayım? Gemi nerede ki lan? Bro gemi var ya mis gibi duruyor biliyor musun?
Sen yine bak.
Oğlum hareket bile etmiyor lan gemi. Sen nereye daldı yavrum?
Bro burada bir mağara gibi bir yer var da oraya da. Çok güzel, çok güzel yapmışsın.
Çok güzel Selahattin abi. Reklam yok mu ya? Selahattin abi.
Çok güzel oldu.
<laughs> Seyretme lan dara.
Seyretme lan! Seyretme dana!
Dalga çıktı.
Arkadaşlar bu, bu oyun, bu partide çok fena şeyler yaptık. Gördüğünüz gibi metal eritme fırını ve balık eritme fırını olacak şekilde iki farklı şey yaptık.
Evet. Üst kat.
Yeni videomuzda görüşmek üzere. Çok acayip şeyler yapacağız. Adadaki o domuzun amına koyacağız. Herkes aklına koysun bunu. Görüşürüz.
Bro buradan bahsetmedin.
Nereden?
Bu üst kattan.
Evet, kaçak kat çıktık. Belediyeden izin almadan. Özür dileriz. Ee, kaçak kat.
Kapat lan kapat.
Kapat lan kapat seni bilecek.